Zengin oldum.
Ben zengin olmadım.
Villa aldım.
Ne gezer villa rüyalarda.
Havuzlu bahçeli evim var.
Ben havuzlu bahçeli evini yapsam Miami gideceğim bu çul Allah.
Benim var. Bak ben hiçbir zaman alacağım, yapacağım öyle çekim ekleri yok.
Hayal.
Olmuş gibi davranacaksın, evrene enerji yollayacaksın.
Hay senin evrenini.
Olumsuzluk eklerini kaldıracaksın.
Olumsuz ekine olmayan şey var diyeceğim, olumlu olacak.
Oğlum
Öyle saçmalık mı olur? Söyleyeyim.
oldum dedin mi oluyorsun.
O inanmıyorum.
Evren sana dönüyor. Cevap verecek sana. Verecek.
Öyle bir evren yok.
Var var, cevap gelecek.
E hani senin paraları göster, göster banka kartını.
Önce
Hani oldum diye ya göreyim kartını. Hadi villanın resmini göster bana.
yeter. Bak yapma, şu an bütün negatifliği kapatıyorum seni. Aldım. Beni onlar orada bekliyor.
Öyle bak galeri dolu beni de bekliyor param oldu mu?
Ben gideceğim oraya. Oldu oldu. O senin artık. Sen istiyor musun? İstiyor musun?
Hayal istemiyorum, gerçeğini istiyorum.
Tamam, istiyorum de. Aldım.
E aldım diyorum.
De ki aldım.
Dur gözde aldım. Kim sürecek arabayı?
Aldım de.
Bende şoför yok.
Aldım de. Al. Araba sürmeyi öğrendim.
elli beş yaşında araba sürme nasıl öğreneceğim kız? Ben o kadar akıllı mıyım?
Öğrenmenin yaşı yok. Sen akıllısın, sen zekisin.
Araba için var. Ben zekiyim. <laughs> Çok.
Zekisin. Ben zekiyim de.
Zekiyim ama araba süremem.
Öğrendim.
Öğrenemem, korkuyorum arabadan.
Allah'ım delireceğim. Öğrendim de.
Öğrendim, hadi bakalım.
Öğrendim. Araba aldım.
Araba aldım ben.
Ben bu kadını hayatımdan çıkardım.
Çıkaramazsın, ben seni bulurum çünkü.
Dur, senin negatifliğini alacağım.
Ben olumluyum ama hayalci değilim.
Olumlu eki.
Hayalci değilim, gerçekçiyim ben.
İsyan etme evrene.
İsyan etmiyorum evrene.
Evrene isyan etme.
Nesine isyan edeceğim?
Bitecek, bitecek. Oldu de, kabul et.
Ne bitecek?
Aldım. Bak de ki aldım, kabul ettim.
Tamam gözde ne, vallahi Allah aşkına ne bitecek?
Aldım, kabul ettim de.
Aldım, kabul ettim ama hayalleri aldım, gerçeği almadım.
Kadın. Stoplayın bunu.
Ben, beni de inadım tuttu, ucunu almış almış oldu.
Stop, stop.